Evet, başladık. Şimdi 3, 2, 1, kayıt. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün DENİZE KARŞI serimizde kullanmış olduğum MacBook Air modelini kutusunu açmıştım, kullandım, tecrübelerimi aktaracağım. Ancak kutusu açılmamış gibi davranıp kutusunu açıp daha sonrasında da daha önce kullanmış olduğum MacBook'umu tekrar kutusundan çıkarıp inceleyeceğiz. Deneyimlerimi aktaracağım. Umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi kutu açılışına geçebiliriz. Evet, şöyle açalım kutumuzu şu an. Şöyle koyalım. Ben gece yarısı rengini tercih ettim. Şöyle tabii ki şarj aleti falan içinde değil. Onların hepsini göstereceğim. Şöyle önce kutumuzu açalım. Kutumuzun içinden şöyle kitapçıklar çıkıyor. Şöyle hiçbir zaman okumadığımız, işe yaramayan. Ve ayrıca şöyle iki tane Apple sticker'ımız çıkıyor. O da gece yarısı renginde. Çok şık gerçekten. Şarj aletimize bakacak olursak 2 metre uzunluğa kablosu sahip. Şöyle 2 metre uzunluğa sahip. Şöyle örgü bir şekilde. Şöyle 30 wattlık orijinal. Bunun içinden çıkıyor. Ben 35 beklerdim ancak 35 opsiyonmuş.
Tabii efendim.
Yine de fena değil hızı. Şimdi kutuları bir kaldıralım. Evet. Şöyle çeviriyoruz. Bunu da şöyle kenarıya atalım. Evet. MacBook'umuz budur. Şu şekilde. Gerçekten inanılmaz bir rengi var. İçinden böyle bir kağıdımız çıkıyor. Sonrasında zaten klasik MacBook'lar gibi otomatik açılıyor. Evet. Daha sonra bu MacBook için kullandığım koruyucu ürünleri ve port çoğaltıcı gibi aksesuarları da sizinle paylaşacağım. Şimdilik şu an size gösterebileceğim tek aksesuarım şurada, bilmiyorum görüyor musunuz? Sticker var. Şöyle AliExpress'ten aldım. Çünkü rengi çok güzel ancak inanılmaz, şöyle baktığınızda belli oluyor zaten. Şöyle. Trackpad için de vardı ancak trackpad'e yapıştırınca o trackpad'in rahatlığı gidiyor. Şöyle. Ekranda koruyucu mevcut. Şöyle görebilirsiniz zaten kameranın oradan. Evet. MacBook'umuzu açalım.
İnanılmaz bir parmak izi bırakıyor bir kere. Eksi yanlar olarak bakarsak şöyle az önce bile tuttuğum yerler hemen anında parmak izi oldular. Ancak tabi Apple'ın şu açılma şeyi de inanılmaz. Şöyle parlaklığını fullleyelim. Evet, bilgisayarım M2 MacBook Air 256 GB, 8 çekirdekli GPU'ya, 8 çekirdekli CPU'ya sahip. Ancak benimki 16 GB RAM'e sahip. Ben 16 GB'lı versiyonunu satın aldım. Çünkü 8 artık yetmeyeceğini düşündüm. Evet, şimdi karşıdan kameraya geçebiliriz.
Tabii efendim.
Denize karşı serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi MacBook Air'ım 16 GB'lı versiyonunu ben aldım. Yeni yeni video edit öğrenmek istediğim için, bu yeni yeni YouTube'a video çekip atmak, editleyip atmak istediğim için 8 GB'ın bana yeterli gelmeyeceğini düşündüm. Daha ilerleyen zamanlarda, daha belki profesyonel videolar çekip editleyeceğim zamanlarda yetersiz Antalya piyasası bir şey diyemiyorum. Daha ilerleyen zamanlarda, daha profesyonel video çekmek istediğim zamanlarda eğer ki bana yetersiz gelirse tabii ki bunu satıp daha güçlü bir MacBook Pro'ya 14 ya da 16 inç olan versiyonuna geçmeyi düşünebilirim. Ancak şu an benim için kesinlikle yeterli fazlasıyla. Çünkü ben aslında MacBook Pro 13 inç ve MacBook Air 13 inç, yani bu iki model arasında kaldım. İkisi de M2 işlemcili. Aralarında fiyat farkı da yoktu. Ancak MacBook Pro'da beni en çok dikkatimi çeken o Touch Bar'dı. Yukarıdaki dokunmatik kısım. Beni çok hoşuma gitmişti. Kimisi çok seviyordu, kimisi çok sevmiyordu. Ancak birkaç duyuma göre, birkaç araştırmama göre onu zaten Apple iyice kaldırmış. Muhtemelen de son kullanılan MacBook o olacak. O MacBook'un kasası da eski kasa MacBook olarak geçiyor. Bu aldığım model yeni kasa, çentikli ekran. Bu çentikli tasarımı kimi kitle seviyor, kimi kitle sevmiyor. Ben seviyorum. Yani kullandığım telefonlarda da mesela XS Max olsun. Şimdi 14 Pro Max kullanıyorum. Şu an onda da çentik değil ancak dinamik ada dediğimiz, Dynamic Island dediğimiz şey var. Beni hiçbir zaman rahatsız etmedi. Bu laptop tasarımında da bence çok fütüristik bir tasarımı var. Benim hoşuma gitti. Yani herhangi bir artısı da yok. Bana kalırsa herhangi bir eksisi de yok. Eğer çentik olmazsa 13.3 inç olarak geçiyor. Ama çentik olursa 13.6 inç olarak geçiyor. O çentiğin yanındaki kısımlara işte tarih vesaire denetim merkezi dediğimiz şeyleri sığdırmış Apple. Büyük bir yararı var mı derseniz yok. Ancak tasarım olarak gerçekten çok şık. Renk konusuna gelecek olursak 4 tane rengi mevcut zaten. Diğer üçü klasik renkler. Bunları ben zaten ekrana koyacağım. Apple'ın sitesinden alıp. Benim tercih ettiğim bu gece yarısı rengi. Çünkü ben maviyi çok severim. Mavi ve mavi tonlarını özellikle çok severim. O yüzden bu rengi tercih ettim. Tabii ki bu renk inanılmaz güzel, muhteşem bir renk. Ancak çokça, yani gerçekten rahatsız edici derecede parmak izi bırakıyor.
Ne yaparsanız yapın, ellerinizi ne kadar yıkayın, temizleyin. Hani kadife eldiven falan takmak lazım parmak izi bırakmasın diye. Ancak bu benim için bir sorun teşkil ediyor mu? Etmiyor. Zaten sonraki videoda daha kısa bir video çekerek işte kullandığım MacBook için koruyucu ekipmanları olsun ve yanında işte Hong Kong'dan bu MacBook için çanta getirttim, onu göstereceğim. İngiltere'den çoğultucu hap getirttim, onu göstereceğim. Zaten daha önce bu Magic Mouse 2'nin videosunu çekmiştim. Bu çektiğim için bunu şu an burada rahatça koyup gösterebiliyorum. Kanalı bir hafta oldu. Gerçekten çok rahat, çok inanılmaz derecede şey. Bu özellikle üst yüzeyinin tamamen dokunmatik yapıya, sezgisel yapıya sahip olması sebebiyle benim işimi inanılmaz derecede kolaylaştırıyor. Çok inanılmaz rahat bir kullanım sağlıyor. Kimisi beğenir, kimisi beğenmez. Orası tamamen kullanıcı ile ilgili bir şey. Ancak bu MacBook Air ve bu Magic Mouse'un uyumu inanılmaz derecede. Aynı şekilde dediğim gibi tekrar o mouse videosunda söylediğim gibi Apple'ın ekosistem diye bir gerçeği var. Bu benim kolumdaki Apple Watch olsun, mouse olsun, AirPods'um olsun, telefonum olsun. Her şey inanılmaz derecede stabil, inanılmaz derecede hızlı çalışabiliyor. Bir misal veriyorum, MacBook'unuzda bir Teams'ten bir okul görüşmesine katıldınız, mülakata katıldınız, herhangi bir görüntülü görüşmeye katıldığınız zaman telefonunuzu MacBook kamerası olarak kullanabiliyorsunuz. Önceki nesil MacBook'larda 720p bir kamera kullanılıyordu. Gerçekten çok kötüydü, inanılmaz kötüydü görüntüsü. Ancak bu yeni Air'da ve diğer o 13 inç MacBook Pro hariç onda hala 720p var. Onun dışındaki tabii ki onlarda 1080p kullanılıyor. Bu 1080p kamera gerçekten yine 720p'ye nazaran iyidir. Ancak bana yetmez diyorsanız ki bana yetmiyor. Ben öyle bir görüşme yaptığım zaman ben telefonumu bir tripodla şuralara gelecek kısımda sabitleyip telefonumu kamera olarak kullanıyorum. Aynı şekilde telefonunuzu mikrofon olarak, kamera olarak kullanabiliyorsunuz ve telefonunuzu eğer ekranınızın tam üstünü ortalayıp sabitlerseniz masaüstü görüntüsü diye bir şey yapıp telefonun kamerasından önünüzdeki kağıt, defter vesaire, genelde öğretmenler için bu iyi oluyor. O masada ders anlatırken, herhangi bir şey karalarken rahatça gösterebiliyor. İnanılmaz bir teknoloji. Benim kullandığım MacBook Air bu 16 GB'lı versiyon. Bu modelde fan yok. Şöyle altını gösterebilirim size. Yani ben bu fansız laptop olarak biraz çekinerek almıştım açıkçası. Hani fanı yok, nasıl olacak vesaire. Daha önce hiç Apple'ın bilgisayarını kullanmamıştım. Daha önce Windows işletim sistemli bilgisayarlar kullanmıştım. Ancak şu anki kullandığım Apple benim için çok güzel bir deneyim oldu. Yani ilk deneyim olarak, ilk bilgisayar, ilk Apple Mac bilgisayar olarak, deneyim olarak benim için gerçekten çok şahane bir deneyimdi. Çünkü tabii ki Windows'tan Apple'ın bilgisayar işletim sistemine geçtiğiniz zaman ister istemez bir alışma döneminiz oluyor. Belli başlı klavye kısa yolları farklı, Belli başlı menü yerleri farklı vesaire gibisinden. Ancak bu hiçbir zaman sorun teşkil etmiyor. Ve çok hızlı bir bilgisayar. Ben mesela video editleri yaparken, şu an benim kanalımda gördüğünüz videolar ortalama 10 dakika uzunlukta. O 10 dakikalık videoları ortalama yaptığınız edit, ses ekleme, çıkarma, sticker vesaire geçişler falan yaptığınızda çok inanılmaz kısa zamanlarda render alabiliyor. Ve ben hepsini 4K 60 FPS ve HDR modda çekiyorum. Sadece İstanbul'a gidip geldiğim bir vlog videom var. 22 dakikalık bir video oldu kendisi. Onda her yeri 4K HDR çekememişim. Ön kamerayla çektiğim bazı yerleri ön kameranın azizliğine uğrayarak 1080p çekmişim. Normalde 4K çekiyor ancak 1080p çekmişim. Bir tek o videoyu 4K 60 kare olarak, yani HDR'sız olarak editledim. O videoda 22-23 dakika uzunluğunda. O videoyu render alması, yani editleyip dışarıya aktarmam benim 20-25 dakika kadar sürdü. Tabii ki bu çok kısa bir süre değil ancak yani şöyle söyleyeyim, ben o videoyu bıraktım, dışarıya aktarmaya aldım ve sonrasında gidip kendime bir kahve yaptım. Kahvemi hazırladım, geri geldim, oturdum derken zaten o zaman hızlı akıp geçti. Bu şey olarak inanılmaz derecede iyi. Bu Apple'ın bahsetmiş olduğu Magic Keyboard'a gelecek olursak gerçekten çok kaliteli bir hissiyatı var. Ben ara ara zaten sizlere buralarda görüntüler girmeye çalışacağım. Şu an çevreden sesler geliyor olabilir, araç sesleri vesaire. Ama seri, DENİZE KARŞI serisi malum balkonda olan bir seri. Her ne kadar balkon cam balkon olmuş olsa da arkamda gördüğünüz pencere açık duruyor. Açık durmak zorunda çünkü burası Antalya ve hava durumu gerçekten Antalya'da sıcak. Şu an gözüken hava durumu 25 derece olarak gözüküyor. Ama tabii ki bunun yanına nem vesaire eklediğiniz zaman gerçekten Antalya sıcak. Ve bugün günlerden 13 Haziran Salı. Orayı kapattığımda şu an bile ister istemez sıcak diyorum. Ancak o pencereyi açmazsam benim için çok kötü olur. Mecbur açıyorum. O pencereyi açınca çevre sesler geliyor olabilir. Bir mikrofon aldım. Bu mikrofonla ilk videom olacak. Çok uygun bir fiyatlı mikrofon bu arada. Daha güzel bir mikrofon almadım. Çünkü şeyler yavaş yavaş. Ben bir anda her şeyin en iyisini almaya karşıyım. Zamanı ve yeri gelirse daha iyi, daha bilindik özellikle markalara geçebilirim. Ancak ben şu anlık benim işimi göreceğini düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda drone almak istiyorum. Drone'la çevreyi gösterebilirim size. Evet, şimdi ben bir susayım. Klasik uçak geçecek. Yalnız geçti. Ve ayrıyetten Antalya olduğu için ben Lara bölgesinde yaşıyorum. Havalimanına biraz yakın, uçakların genel olarak senaryosu. Uçak fazla geçiyor ancak ben doğduğumdan beri burada yaşadığım için artık bu uçak sesleri bana hiç gelmiyor. Ki bunu gerçekten ben önceki mouse videosunu çekerken, bu mouse'u tanıtırken, kutu açılışını yaparken O kadar fazla uçak geçmiş ki hiçbirini fark etmemişim. Video editlerken fark ettim. Belli başlı. Kesebildiğim kadarını kestim. Kesemediğim yerlere müzik ekledim. Yüksek sesle vesaire gibisinden. Ancak tabii buralarda yaşıyorsanız uçak sesini gerçekten duymuyorsunuz. Şimdi tabii ki video çekerken dış seslerin gelmemesinin bilincinde olduğum için olası bir araç sesini veya uçak sesini fark ediyorum. Çünkü şu an o bilinçle video çekiyorum aslında. Tabii ki dediğim gibi yani bu günden güne gelişecektir diye düşünüyorum. Sonuçta kimse bir anda her şeyin en iyisini yapamaz. Video çeke çeke, video editleye editleye, videolara yükleye yükleye öğreneceğim. Bu videoyu yayınlayacağım tarih muhtemelen 16 Haziran olacak. Şimdi bugün çekerim, editleme vesairelerimi yaparım, YouTube'a yüklerim. Ancak 16 Haziran akşamı gibi bu videoyu koyarım diye düşünüyorum. Ben tekrardan dediğim gibi bu 8 çekirdekli CPU, CPU yani 8 çekirdekli GPU, GPU, 16 GB birleşik bellek yani RAM, 256 GB SSD depolama alanına mevcut. True Tone özelliğine sahip 13.6 inçlik Kit Retina ekranımız var. Bu da benim için çok önemliydi. Gerçekten çok inanılmaz güzel bir ekran. 500 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Evet, tekrar bir uçak geçiyor. Evet, ben şu an balkondayım. Parlaklık ayarım full olarak gözüküyor. Dediğim gibi 1080p FaceTime HD kamerası var. MagSafe 3 şarj bağlantı noktası var. Bu MagSafe 3 dediğimiz şöyle sizlere göstereyim. Tam şuradaki şarj giriş bağlantısı. Type-C olmaması gerçekten iyi olmuş. Çünkü zaten bu bilgisayarda soket giriş problemi var. Yani iki tane Type-C'm var burada. Bir şarj girişi ve burada da bir jack girişi var. Burada tamamen dediğim gibi yanına aldığım aksesuarlar vesaire devreye giriyor. Onları tekrar farklı bir video olarak çekeceğim. Daha kısa. Bu yanda gördüğünüz Type-C'ler 2 adet Thunderbolt destekli. Touch ID özellikli bir Magic Keyboard'umuz burada mevcut. Sağ en üstünde Touch ID'miz var. Ne oluyor amına koyayım? Apartmanda birisi bir şeyler yapıyor muhtemelen. Force Touch Trackpad'imiz var. Gerçekten inanılmaz derecede bir muazzam gerçekten. Ben daha önce MacBook kullanmadan önce MacBook kullanan çevremdeki kişiler bu trackpad'i çok övüyorlardı. Ben biraz abartıldığını düşünüyordum. Ama gerçekten alıp kullandığınız zaman inanılmaz derecede gerçekten Apple yani bu kaliteyi, malzeme kalitesi olsun, ürün kalitesi, kullanım kolaylığı olsun, gerçekten bu işi çok güzel beceriyor. Bu trackpad de aynı şekilde öyle. Gerçekten mükemmel bir sistemi var. Bugün benim bu istediğim Laptop almak isterseniz şu an fiyatına bakacağım. Tabii ben bunları şu an ekrana veriyor olacağım ancak şu an ben bu laptopu 11 Nisan'da aldım. 11 Nisan 2023'te. Ben aldıktan sonra bu laptopa inanılmaz bir zam geldi. Şu an Apple'ın sitesine girdiğinizde benimle aynı konfigürasyona sahip bu MacBook Air M2 işlemcili modeli almak istediğinizde 16 GB RAM'li versiyonu. Şu an Apple'daki satış fiyatı bu modelin 41.499 TL. Ancak şöyle söyleyebilirim ki zaten şunu söyleyeyim. Ben bunun %100 teknik özelliklerini söylemek taraftarı değilim. Çünkü böyle bir video aratırsanız yani %100 bütün teknik verileri da çeken çok büyük kanallar var. Aynı şekilde böyle bu MacBook'la alakalı çoğu bilgiyi Apple'ın sitesinden de erişebiliyorsunuz. Ben sadece kullanıcı olarak, tamamen kullanıcı olarak hiçbir şekilde Apple'ı kötüleyerek ya da iyileyerek tamamen ben ne tecrübe ettiysem onları aktarmaya çalışıyorum. Şu an ve şu konuya bir değinmem gerekiyor gerçekten. Apple bu şeyde iddiasına göre 18 saat video izleme batarya ömrü sunuyor. Baktığımız zaman ben ölçmedim tam 18 saat videomu gitmiyor mu ama şöyle söyleyeyim, inanılmaz derecede başarılı bir pili var. Yani gerçekten pile takıyorsunuz, şarja takıyorsunuz ve ne zaman yani şarj ettiğinizi unutuyorsunuz. Tabii ki kullanıma bağlı. Tabii ki sürekli video editleyip render alırsanız tabii ki bataryası daha hızlı gider. Ama ben işte öğrenciyim. Sadece Microsoft Word'e gireyim veya YouTube'a gireyim, Netflix'e gireyim. Böyle şeyler yaparsanız inanılmaz derecede uzun gider. Tabii ki video edit vesaire işlerine girerseniz haliyle bataryası birazcık daha çabuk bitecektir. Ama piyasadaki o diğer özellikle Apple olmayan çoğu laptoptan iyidir. Belki en iyileridir. Yani Apple gerçekten bu pil konusunu inanılmaz derecede iyi yapıyor. Şöyle söyleyeyim. Şu an karşımda, evet şu an ekran kaydı başlattım. Bunu şu an 11.04.2023 tarihinde aldım. Bugün 13.06.2023. Tam 2 ay oldu ben alalı. 2 aydır ben bu laptopu kullanıyorum. Şu an sistem bilgilerinden pille ilgili size şunu göstermeye çalışıyorum. Zaten Apple'ı kullanıcıları bilir. Bu pilin devir sayısı vardır. Benim 2 ayda pilin devir sayısı burada gözüken 21. Yani inanılmaz. Bu devir sayısı ne demek? Yani ben Apple'ın bu bilgisayarının bataryasını 100'den 0'a kadar 21 defa kullanmışım. Yani bunu Apple nasıl hesaplıyor? Siz her şarja sokup çıkarmanızda değil, siz bir bataryayı %100 kullandığınızda bunu bir devir olarak sayıyor. Yani siz isterseniz Şarjınız 100 iken 50'ye insin. Orada takın, 50'den 100'e ulaşsın. Bu 0,5 olarak. Aynı işlemi 50'ye düştü. Bir daha tamamlayın 100'e. Bunu bir devir olarak sayıyor. Yani ben bunu 21 devirde kullanmışım. 62-63 gün olmuş. 64 gün olmuş belki de. Tabii ki arada kullanmadığım günler oldu. Ama bu inanılmaz iyi bir derece. İnanılmaz iyi bir seviye. Şöyle söyleyeyim. Apple'ın resmi sitesine girerseniz de bu model için Apple'ın pillerine verdiği devir garanti sayısı mı diyeyim artık ya da ömür sayısı mı 1000. Yani 1000 devir. Bu inanılmaz bir rakam. Yani pilin tam performansını kaybetmesi 1000 devirden sonra olabilecek olarak adlandırıyor Apple. 1000 inanılmaz bir sistem. Bunu buradan kapatıp size dediğim gibi 4 renk mevcut. Gece yarısı benim kullandığım. Yıldız ışığı, gold, yani gold diyebiliriz. Uzay grisi Apple'ın klasik ve gümüş. Sadece 1.4 kilo. Şöyle kapatıp size de gösterebilirim. Şöyle baktığınız zaman yani bu laptop yani inanılmaz. Gerçekten yemek tepsisi ağırlığında. O kadar hafif ki yani nasıl bir benzetme yapsam bulamadım. Ancak başka söylemediğim şey var mı olarak bakıyorum. Şu an her neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Çevreden dış sesler gelmiş olabilir. Ben onları her ne kadar editte kesmeye, kısmaya çalışacak olsam da umarım çok kötü sesler gelmemiştir. Dikkat ettim. Umut ediyorum ki beğenmişsinizdir videoyu. Şu anda çekeceğim videolar bu şekilde. Dediğim gibi teknoloji üzerine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenebilirsiniz. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Denize Karşı serimizden bu kadar. Herkese iyi günler dilerim. Çok sağ olun.